Herkese merhaba. Bu videoda Rus yazar ve şair Boris Pasternak'ın Bir Hikaye isimli eserinden alıntıları paylaşıyor olacağım. 1890-1960 yılları arasında yaşayan Pasternak'ın bu kitabı 1929 yılında yayınlanmıştır. Hepinize keyifli okumalar. Bir kötü alışkanlık 10 meziyeti örter. O sadece kendisinin zıttı olan, yani hayat karşısında hep kolayca galip gelmiş, en zor anlardan hiç sıkıntı çekmeden sıyrılmış, değerli şeylere hemen ulaşmış insanlardan nefret ederdi. Neyse ki bu özelliklere sahip insanlardan çok fazla yoktu. İnsanın aşağılanması ne büyük, ne izi silinmez bir şeymiş ki, birey daha başına gelmemiş bir şeyi geçmişte yaşadıklarıyla bir tutuyor ve bir zamanlar incitildiği ya da darbe aldığı toprağa hiç benzemeyen bir yere ihtiyaç duyuyor. Bir an önce zengin olması gerekiyordu. Elbette çalışarak olacak iş değildi. İnsanın bir maaşı olması zafer sayılmazdı ve zafer olmadan özgürlüğe kavuşulması olanaksızdı. Zamanında tutulmamış bir söz ya da yerine getirilmemiş bir sorumluluk da insanın vicdanında bir iz bırakmış olabilir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bundan sonraki videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.